Dostlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Sözleri açıklamaya, anlatmaya, yorumlamaya devam ediyoruz. Ahmet Nevzat Misilli bana yardımcı oluyor. Buyur Ahmet.
Evet, tekrardan merhaba hocam.
Merhaba.
E, toplumda sıkça duyduğumuz büyüklerimizden tekrar tekrar duyduğumuz bir söz var. Sözü size aktarayım. Cahil insanların sizi anlamaz, anlamasını beklemeyin. Bazen cehalet için en güzel cevap susmaktır. Bu sözden biz ne anlıyoruz?
Evet,
Yani ne anlamamız lazım?
şöyle açıklamaya başlayayım. Şimdi cahil dediğimizde genelde eğitim ve öğrenim görmemiş, belli bir konuda yeterli bilgisi olmayan ve bu durumunda farkında olmayan kimsedir. Cahil durumunun farkında değil. Efendimiz bunlarla karşılaştığımızda onları ikna etmeye çalışarak bütün enerjimizi harcamamamızı, onlara selam vererek bir an önce yolumuza gitmemizi ve işimize bakmamızı tavsiye etmektedir. Nitekim Furkan suresinde altmış üçüncü ayet-i kerimede Cenab-ı Hak, Rahman'ın has kulları yeryüzünde vakarla yürüyen, cahiller onlara laf attığı zaman selam deyip geçen kullardır. Bakın burada geçen de bir öğrencim işte dargın olduğu biriyle karşılaşınca ne yapayım dedi. Ben de dedim ki yüzüne bakıp başınla selam ver dedim. Çünkü dedim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de böyle dedim yapmamızı emrediyor. Yani selamdan da mahrum etmeyin demek istiyor. O da öyle davrandı büyük bir ihtimal. İlmin kapısı mesafesindeki Hazreti Ali Keremallahu veçhe bilmediklerimi ayaklarımın altına alsam başım göğe değerdi. Duydun mu Ahmet bu sözü?
Evet, duydum.
Evet diye buyurmuşken bir cahilin her konuda nasıl ahkam kestiğine, nasıl bilgiçlik tasladığına hep şahit oluruz. Üstelik söyledikleri hep kulaktan dolma, bir incirin çekirdeğini bile doldurmayan boş beleş, mesnetsiz şeyler olduğu halde. Onlar hep biliyor zaten. Dikkat edin, bazen atadan, aileden, çevreden, köydeki büyüklerimizden ve benzerlerinden aldığımız söz veya davranışların ne dinimizde ne de kültürümüzde yeri olmadığını fark etmeyiz. İnatla atalarımızdan gördüğümüzü veya kendi ürettiğimiz değerlerin yanlış olduğunu ne düşünürüz ne de kabul etmeye yanaşırız. Halbuki bu konuda Yüce Kur'an Bakara suresi yüz yetmişinci ayette şöyle buyuruyor. Onlara Allah neyi indirdiyse ona uyun dendi mi? Dediler ki hayır, biz atalarımız neye uydularsa ona uyarız. İyi ama atalarınızın aklı bir şeye ermiyorsa ve doğru yolu bulamadılarsa ne olacak? Gazali'nin şu değerli uyarısını da aklınızdan çıkarmayın. Cahillerle tartışmayın, ben hiç galip gelemedim.
Evet, bu konuda çok manidar bir hikaye anlatmak istiyorum. Ee, ilk okuduğumda çok hoşuma gitti. Kurt ile eşek ormanda gezerlerken aralarında bir tartışma başlamış. Hikaye işte bu, kurtla eşek. Eşek yemyeşil otlara bakıp otlar ne güzel sararmış demiş. <laughs> Evet, renk körlüğü olmalı eşekte. Kurt bu sözü duyunca yahu olur mu hiç? Yemyeşil ot işte, bunun neresi sarı diye sormuş. Veya tepki göstermiş, karşı gelmiş. Eşek bu, dinler mi? İnatlaşmış. İlle sararmış, sarı işte. Kurt bu duruma çok kızınca aralarında büyük bir tartışma başlamış. Tabii ormandakiler rahatsız olmuş.
Hı hı.
Nihayetinde olay büyüyünce konu ormanların kralı Aslan'a intikal etmiş. Aslan her iki tarafı da dinlemiş ve kararını açıklamış. Karar. Ahmet ne karar vermiştir Aslan?
Hmm, eşeğin sözüne itimat edilmeyeceğini mi?
Karar.
Doğru, karar.
Eşeğe istediği kadar ot verilip sarı verilmesine. <laughs> Kurt için ise bir ay hapis cezasına.
Ha, tamam.
Allah Allah.
Vay.
Kurt, eşek oradan ayrılınca atılmış. Kralım gerçekten olay böyle mi? Yani otlar sarı mı? Hani bilirkişi falan da gönderiliyor ya biliyorsunuz falan.
Hı hı.
Sıkıntı bende mi diye sorunca aslan şu cevabı vermiş. Sen kurtsun. Ne diye bir eşekle tartışmaya giriyorsun? <laughs> Değil mi?
Ha, evet, eşek eşektir.
Ben de biliyorum ot yeşildir ve sen haklısın ama eşeğe uyup onunla tartıştığın için bu cezayı sana layık gördüm demiş. Evet, eşeklerle veya cahillerle tartışma.
Eyvallah.
<laughs> Sonunda zararı siz görürsünüz demiş. Kazanma şansınız yok.
Doğru.
Selamun aleyküm. Ayrılacak. Son olarak şu tavsiyeyle konumuzu tamamlamış olalım. Değerli ebeveynler, lütfen çocuklarınıza ne öğrettiğinize ve neler tavsiye ettiğinize dikkat edin. Eğer onlar da sizin gibi peygamber ne getirmiş, neyi tavsiye etmiş gibi bir araştırma yapma gereği duymayanlardansa amel defteriniz kıyamete kadar zürriyeniz, zürriyetiniz tarafından yapılan yanlış işler dolayısıyla kötülük ve isyanlarla dolarak elinize verilecektir. Öğrettiğin geçecek, aynısını eğer uyguluyorsa çocuk sana da yazılacak.
Hmm.
Kim kötü bir çığır açarsa diyor Efendimiz. Atalarımız cahil kimseler idiyse bu duruma siz son verin. on beş yaşından sonra sorumlu olduğunuzu unutmayın. Evet, bizden söylemesi. Hoşça kalın.